Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız, futbol oynayacağız arkadaşlar ama bir tane 5 dakikalık video var. Onunla birleştireceğim videoları. Bu videoyu da çekeyim. 5 dakika falan bu videoyu da çekeyim. Bu sefer arkadaşlar deneme maçı yapacağım ama arkadaşlar şimdi yeni bir oyuncu çıkardım. Ona bakacağım. Birkaç ay sonra Bulgaristan'a gidebilirim arkadaşlar. Yani Allah ilk önce herkese nasip etsin. Türkiye'ye gelene kadar video çekemem. Belki bilmiyorum yani çekerim ya da çekemeyebilirim. Ya Amerika ya da Bulgaristan içeceğim. Bilmiyorum arkadaşlar şu an. 3146 kolektif gücüm var. Şu bir tane oyuncu çıkardım. Çafu diye. Adam deli gibi oynuyor. Çok iyi. Ya, takım çok iyi. Ya böyle. Bir deneme maçı atacağım arkadaşlar. Kimle kim atayım? Beşiktaş'la Galatasaray atacağım. Deneme maçı yapacağım. Beşiktaş. İç saha Beşiktaş. Kalede Mert Günok, Rafa Silva. Bunlarda ne var be? Oy. Immobile. Bugün arkadaşlar fırtına bekleniyor. Immobile. Maç başladı. Ernest Muçi, Muçi, Muçi. Muçi Immobile'ye bıraktı. Nelson anasını sattım. Ciro Immobile gelse o top var ya. Rafa Silva'ya gelse Muslera'nın içinden geçerler. O kadar diyeyim. Muçi atamaz. Muçi. Ama Immobile olsa ağzına sıçar aga. Rafa Silva da olsa. Her ikisi mesela bildiğim kadar Rafa Silva asist kralı, Immobile gol kralı adam yani. Altın ayakkabısı var. Icardi'yi geçerler. İş ister kızın ister kızmayın ama Gabriel Paulista yeni stoperimiz. Çok iyi stoper. Ama bir ara bir kere kendi kalemize attı ama adam sakat oynuyordu galiba. Immobile.
Hadi gelecek gol gelecek. Gedson Fernandes. Gabriel Sara kim ya? Gabriel Paulista daha iyi. Ha, Immobile. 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 Ciro Immobile. Hadi. Adama bak be. Bak bak arkadaşlar, bir gole bakar mısınız ya? Adam sol ayakla bitirmiş lan. Sol ayakla mı? Bu topu Neuer bile tutamaz. O kadar değil. Ya artık Neuer yaşlandı. Ter Stegen bilmiyorum o Ter Stegen ama. Icardi bile Neuer'e gol attıysa Immobile'nin atar ya, Immobile atar. Immobile geri dönemedi, dur. Ya Muçi. Koşsana azıcık Muçi ya. Sokacağım azıcık top oyna. Ha, Immobile. Immobile. Oy. Üf, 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 üf. Adamın golüne bak amına. Direkten döndürdü. Ciro Immobile. Immobile arkadaşlar, böyle bir şimdi kamerayı açamıyorum, donuyor. Bakın arkadaşlar. Immobile'nin golüne bakın. 17 numara. Uf. Adam sokmuş da sokmuş ya. Immobile sokmuş da sokmuş yani. Bakın arkadaşlar. Adamdaki şuta bakın ya. Ha, zayıf çektim şu an şutu. Zayıf çektim. Mor yapsam içinden geçerim. Mor yapsam zaten içinden rahat geçerim diyorum. Dakika kaç? 5 dakika. Aa, çok zayıf çektim. Hadi hemen bitsin arkadaşlar da.
Hemen bitsin de videoyu birleştireceğim daha arkadaşlar. Daha baya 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 işim var yani. Dur, ben Immobile ile gideceğim. Ya Icardi, git bir başımdan ya. Ah siktir. Topu kaptırdık. Icardi ama çok yakından attı. Adam uzaktan atsın. Benim hatam da arkadaşlar. Topu kaptırdım ya. Bizim kaleci de iyice kollarını açmadan yere yatıyor. Nasıl bir kaleci ben bilmiyorum. Ama kalecimiz iyi yani. Milli takım. Rafa Silva gelse iyi. Rafa Silva. Uuu. Adamdaki çalıma bak. Köyünü bile geçer ama. Aa, o top azıcık daha gelseydi var ya. Çok güzel olurdu aga. Ne oldu lan? Kerem'e bak. Daha videoyu birleştireceğim arkadaşlar ya. Hadi hadi. Bitsin şu maç hadi. Yarıda bırakabilirim. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Muslera tuttu ya. Ama Immobile olsa, Masuaku olsa, Gabriel Paulista olsa içinden geçer aga. 60. dakikada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Rafa Silva, Rafa Silva pas verdi. Uy, çok güzel klas pas ama kaptırdık. Rafa Silva kaptırdığı gibi alır ya topu. Bizim savunmacılara bak aga. Hadi hadi hadi. Videoyu birleştireceğim arkadaşlar. Tutsana. Onana. Gedson Fernandes. Offside verecek büyük ihtimal hakem. Of, çok attım. <clears throat> Neyse arkadaşlar, videomuz burada sonuna gelmiş bulunuyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Videoyu kesmek zorunda kaldım. Anneme bir şey dedim.
Yani yapacak da bir şey yok ki. İnternet kesildi. Kızdım ona bayağı. Ya gidiyor aşağıya, ben aşağıda ne yapacaksın sen ya? Telefonu bırak bari buraya. Zaten internet patladı. Anasını sattım mı internetin amına kodumun ya. Geçen patladı. Gözümün önünde. Korku oyunları da mal gibi zaten şeyler atıyor bana Instagram'dan. Yeni hesap açmış Face'ten de Instagram'dan da beni şey yapmak için, bakmak için benim şeyime. Engeldim. Brawl Stars'ı da engeldim bu arada arkadaşlar. Brawl Stars'ta bayağı bir kupam oldu. Hedefim 2000, 1900 mü ne? Hedef 2000. Cafu'yu alalım arkadaşlar. Cafu. Yeni gelen karakter. Hadi bakalım. Cafu. Neuer'i alsak mı lan kaleye? Neuer alalım. Santrafor'a Kane'yi alalım. Sınaya bunu alalım. Griezmann'ı da buraya alalım. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar kameradan donuyor bu telefon ondan. Şimdi ben bunun ağzına sıçarım. Bak salıyorsun. Uy, Bellingham, Jude Bellingham. İkinci dakika. Daha bu videoyu birleştireceğim. Gole bak arkadaşlar, iyi izleyin. Aptal ettik kaleciyi. Zaten aptal kalecisi var. Ben buna var ya ne kadar sokarım ben de bilmiyorum. Cafu. Hadi bakalım arkadaşlar. Kane'ye gelse o pas.
Marquinhos. Van der Tart geliyor. İkinci gol geliyor. İkinci gol geliyor demiştim. İkinci gol. Muslera'mış. Kalede Muslera varmış ya. Muslera'yı avladık ya. Bu ne amına, korkup kaçtı şimdi adam. Muslera'yı avladık arkadaşlar. Bellingham'la Van der Tan. Adamlar da boş futbolcu değil ya kardeş. Tabi canım. Kaçar önce öyle. Takımımı göstereyim arkadaşlar. Çok güzel bir takımım var. Bak arkadaşlar, korku oyunları biraz mal. Neden söyleyeyim mi? Bak. Onun takımını göstereyim. Yeni futbol sürümü yakında geliyormuş. Bakın. Bakın arkadaşlar. S 2 mal gibi çöp gibi takımı var. Mal mal zaten arkadaşlar, oyunu silmiş. Bir de bak burada bazıları bak şey var. Paralı teknik direktör var. 3064 kolektif güç. Geri zekalı galiba arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Geri zekalı olabilir. Benim takım bayağı bir şey çıkardım. Çafı mafu. Bakın arkadaşlar. Sakanın yerine Çafu alabilirim he. Çok güzel olabilir orada. Şu stopere de yüzlük bir stoper lazım oraya. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız, futbol oynayacağız arkadaşlar ama bir tane 5 dakikalık video var. Onunla birleştireceğim videoları. Bu videoyu da çekeyim. 5 dakika falan bu videoyu da çekeyim. Bu sefer arkadaşlar deneme maçı yapacağım ama arkadaşlar şimdi yeni bir oyuncu çıkardım. Ona bakacağım. Birkaç ay sonra Bulgaristan'a gidebilirim arkadaşlar. Yani Allah ilk önce herkese nasip etsin. Türkiye'ye gelene kadar video çekemem. Belki, bilmiyorum yani, çekerim ya da çekemeyebilirim. Ya Amerika ya da Bulgaristan içeceğim. Bilmiyorum arkadaşlar şu an. 3146 kolektif gücüm var. Şu bir tane oyuncu çıkardım. Çafu diye.
Adam deli gibi oynuyor. Çok iyi. Ya, takım çok iyi. Ya böyle. Bir deneme maçı atacağım arkadaşlar. Kimle kim atayım? Beşiktaş'la Galatasaray atacağım. Deneme maçı yapacağım. Beşiktaş. İç saha Beşiktaş. Kalede Mert Günok, Rafa Silva. Bunlarda ne var be? Oy. Immobile. Bugün arkadaşlar fırtına bekleniyor. Immobile. Maç başladı. Ernest Muçi, Muçi, Muçi. Muçi Immobile'ye bıraktı. Nelson anasını sattım. Ciro Immobile gelse o top var ya. Rafa Silva'ya gelse Muslera'nın içinden geçerler. O kadar diyeyim. Muçi atamaz. Muçi. Ama Immobile olsa ağzına sıçar aga. Rafa Silva da olsa. Her ikisi mesela bildiğim kadar Rafa Silva asist kralı, Immobile gol kralı adam yani. Altın ayakkabısı var. Icardi'yi geçerler. İş ister kızın ister kızmayın ama. Gabriel Paulista yeni stoperimiz. Çok iyi stoper. Ama bir ara bir kere kendi kalemize attı ama adam sakat oynuyordu galiba. Immobile. Hadi gelecek gol gelecek. Gedson Fernandes. Gabriel Sara kim ya? Gabriel Paulista daha iyi. Ha Immobile. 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 Ciro Immobile. Hadi. Adama bak be. Bak bak arkadaşlar, bir gole bakar mısınız ya? Adam sol ayakla bitirmiş lan. Sol ayakla mı? Bu topu Neuer bile tutamaz. O kadar değil.
Ya artık Neuer yaşlandı. Ter Stegen bilmiyorum o Ter Stegen ama. Icardi bile Neuer'e gol attıysa Immobile'nin atar ya, Immobile atar. Immobile geri dönemedi, dur. Ya Muçi. Koşsana azıcık Muçi ya. Sokacağım, azıcık top oyna. Immobile. Immobile. Oy! Üf, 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 üf. Adamın golüne bak amına. Direkten döndürdü. Ciro Immobile. Immobile arkadaşlar, böyle bir şimdi kamerayı açamıyorum, donuyor. Bakın arkadaşlar. Immobile'nin golüne bakın. 17 numara. Uf. Adam sokmuş da sokmuş ya. Immobile sokmuş da sokmuş yani. Bakın arkadaşlar. Adamdaki şuta bakın ya. Ha, zayıf çektim şu an şutu. Zayıf çektim. Mor yapsam içinden geçerim. Mor yapsam zaten içinden rahat geçerim diyorum. Dakika kaç? 5 dakika. Aa, çok zayıf çektim. Hadi hemen bitsin arkadaşlar da. Hemen bitsin de videoyu birleştireceğim daha arkadaşlar. Daha baya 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 işim var yani. Dur, ben Immobile ile gideceğim. Ya Icardi git bir başımdan ya. Ah siktir. Topu kaptırdık. Icardi ama çok yakından attı. Adam uzaktan atsın. Benim hatamda arkadaşlar. Topu kaptırdım ya. Bizim kaleci de iyice kollarını açmadan yere yatıyor. Nasıl bir kaleci ben bilmiyorum. Ama kalecimiz iyi yani. Milli takım. Rafa Silva gelse iyi. Rafa Silva. Uuu. Adamdaki çalıma bak. Köyünü bile geçer ama.
Ha, o top azıcık daha gelseydi var ya. Çok güzel olurdu aga. Ne oldu lan? Kerem'e bak. Daha videoyu birleştireceğim arkadaşlar ya. Hadi hadi. Bitsin şu maç hadi. Yarıda bırakabilirim. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Muslera tuttu ya. Ama Immobile olsa, Masuaku olsa, Gabriel Paulista olsa içinden geçer aga. 60. dakikada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Rafa Silva, Rafa Silva pas verdi. Uy, çok güzel klas pas ama kaptırdık. Rafa Silva kaptırdığı gibi alır ya topu. Bizim savunmacılara bak aga. Hadi hadi hadi. Videoyu birleştireceğim arkadaşlar. Tutsana. Onana. Gedson Fernandes. Offside verecek büyük ihtimal hakem. Of, çok attım. <clears throat> Neyse arkadaşlar, videomuz burada sonuna gelmiş bulunuyor. Kendinize çok çok iyi. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.